Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Büyücü Hagata için mektup var.
Ah, çok teşekkür ederim bayım.
Ma, taşıma ücreti bayan.
Taşıma ücretimi? Ah, taşıma ücretimi? Ah! Umarım yakında yine görüşürüz. <laughs> Aa, harika. Karanlık Çağlar Güzellik Yarışması'na katılmak için bir davetiye. <laughs> Diğer büyücülerin hiçbir şansları yok. Ah, ah, aman tanrım, cildim çok kuru. Belki ejderin püskürttüğü ateş cildime iyi gelebilir. Ah, her zamankinden daha kuru. Ah! Umarım büyük annem Dogata'nın güzellik kitabında bir çözüm vardır. Evet, bir bakalım. Bukleli ayak tırnakları, pembe dişler. Aa, işte burada. Kuru ciltler için yumuşatıcı şirin yağı. Bir şirin alın ve onu her gün yüzünüze sürün. Şirinin maviliği tamamen gittiğinde yeni bir şirin kullanma vakti gelmiştir. Hmm. Evet, şirinlerin ormanına küçük bir ziyaret yapsam hiç fena olmaz. Ay, dışarıda cildimin üzerinde ezilmek için canını verecek bir sürü şirin var. <laughs> Hoşça kal Louis.
<laughs> Affedersin tembel şirin.
Önemi yok. Nasılsa hala çok uykum var.
İlkbahardan nefret ediyorum. Lay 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 lay.
Ah gözlüklü Şirin, bu gördüğüm en harika ilkbahar sabahı.
Evet öyle Şirin Baba. <laughs> Doğa Ana'ya bir ödül vermeli. <laughs>
Gözlüklü Şirin, bu harika bir fikir. Hmm, neden olmasın? Doğa Ana bir ödülü hak ediyor. Küçük şirinlerim, ben Doğa Ana'ya bu güzel güne bir teşekkür olarak elimdeki bu çiçek demetini vermeye gidiyorum. Anlaşıldı mı?
İyi fikir Şirin Baba, iyi fikir. İyi fikir, aferin. Harika.
Baba.
Akı kokulardan nefret ediyorum.
Aklıma çok dahice bir fikir geldi. Şirin Baba'ya dediğim gibi herhangi bir şirin benim birçok durumda yaptığım dahilik örneklerini gösterirse ona bir ödül verilmelidir.
Ödül mü istiyorsun? Sana bir ödül vereceğim.
Aa, teşekkür ederim şakacı Şirin. <laughs> Ama aklımda olan şey tam olarak bu değildi. Evet Sakar Şirin. Daha çok düşündükçe Şirin Baba'nın aramızda yapılacak olan bir yarışmada kazanan Şirin'e bir ödül vermesi gerektiğini daha çok aklım yatıyor.
E, ama Şirin Baba burada değil ki.
E o halde ödülü ben veririm. <laughs> Ve adına da Altın Şirin ödülü derim. Bunu nasıl buldun Şirin değil mi? Hepiniz beni dinleyin. Hepinizin susmasını rica ediyorum. Birinci Altın Şirin Ödülü yarışması çok yakında başlayacaktır.
E, Altın Şirin ödülü nedir söyler misin?
Bilmiyorum ama almam gerek.
Altın Şirin ödülü bir Şirin'in kazanabileceği en büyük ödüldür.
Aa!
Bu sene aramızda yapılacak olan yılın en başarılı Şirini yarışmasının kazananına verilecektir.
E, pastalarımla katılabilirim.
Müziğimle katılabilirim. Yüzümle katılabilirim.
Yarın gece yaptıklarınızı buraya getirin. Kazananı seçmek için oylama yapacağız.
Oh, Mona Lisa'mın üzerinde çalışmaya başlamalıyım.
Mona Lisa mı?
Evet, muhteşem Altın Şirin ödülünü kazanacağımdan emin olmam gerekiyor.
Ben de şiirimin üstünde çalışmaya başlamalıyım.
Sürprizimin üstünde!
Evet, ben de.
<laughs> Zavallılar, benim yazdığım zamanın en dahice edebi eseri olan kitaptan daha iyi bir şey olamayacağını bilmiyorlar tabii. <laughs> Gözlüklü Şirin'den seçmeler. <laughs> Açılış konuşmam üzerinde çalışmalıyım. Sevgili dostlarım, hikayeyi daha da uzatmak için bütün zamanların en etkileyici hikayesiyle başlamama izin verin. Hayat hikayem.
Ah, daha hızlı aptal, fazla vaktim yok. Hemen bir şirin bulmazsam cildim susuz kalmış bir çöle benzeyecek. Oo, çok kötü.
Bana sorarsan bu yeni çilek toplayıcısıyla altın şirin ödülünü kesinlikle kazanırım.
Aa, usta Şirin, usta Şirin. Tamamen yanlış yapıyorsun.
Bu da ne demek?
Bu küçük makine çok sıradan. Yarışmayı kazanmak için etkileyici bir şeyler yapmalısın. Ha, bu yani kısaca şey yapmalısın ha. Düzenbazlık. Au!
Ama böyle olmasını istiyorum.
Ha, sözümü dinle. Kazanmak istiyorsan düzenbazlık yapmalısın. Tamam mı?
Düzenbazlık mı? Düzenbazlık da ne?
Düzenbazlık sevgili dostum, yapacağın şeye diğerlerinden ayırt edilebilmesi için daha özel bir şeyler katma demektir.
Düzenbazlık mı?
Ehem. Her şey ben küçük bir şirinken Şirin Baba'nın şu sözüyle başladı. Gözlüklü Şirin, nasıl bu kadar yetenekli olabiliyorsun? Ve ben de dedim ki çünkü Şirin Baba ben bu şekilde doğdum. Ve o da dedi ki...
Da da dam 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 da da da. Aha, bu çiçeklerle ödülü kazanma şansım daha da artıyor.
Aa, Şirine şaka yapıyor olmalısın. Bu çiçekler işe yaramaz. Berbat, hiç şansın olmaz. Kazanmak istiyorsan dev çiçekler toplaman gerek. Ya da ya da onları değişik bir renge boya mesela.
Ama onları oldukları gibi seviyorum.
Ya sözümü dinle Şirine. Kazanmak istiyorsan düzenbazlık yapmalısın.
Düzenbazlık mı?
Düzenbazlık! Au!
Düzenbazlık yapmalıyım.
Düzenbazlık.
Düzenbazlık. Düzenbazlık yapmalıyım. Bu asla işe yaramaz.
Bu asla işe yaramaz.
Hayır, bu asla işe yaramaz. <laughs> Altın Şirin ödülünü kazanmak istiyorum ama artık bu hiç eğlenceli değil.
Merak etme Şirine, nasılsa kazanma şansın kesinlikle yok. Kazanan yazdığım kitapla ben olacağım. Gözlüklü Şirin'den seçmeler. Kabul edin Şirinler, bu kitapta her şey var. Mizah, güldürü, heyecan. Ee, kıskanıyorlar. Çünkü onları yeneceğimi biliyorlar. <laughs> Çok yakında onlara altın şirin ödülünü yalnız benim kazanabileceğimi kanıtlayacağım. <laughs> Görecekler. <laughs> Heh, ama hala altın şirin ödülünün ne olacağına karar vermedim. Bütün şirinlerin sahip olmayı isteyeceği bir şey olmalı. Mesela Gözlüklü Şirin'den Seçmeler kitabının bir nüshası gibi. Ama bende ondan yüzlerce var zaten. Olmaz ki. Aa, bilemiyorum ne olabilir. Aa, şirin ödülü, şirin ödülü, altın şirin ödülü olacak bir şey bulmalıyım.
Hmm, belki de sevgili Hagata teyze yardımcı olabilir sana. Böylece Şirinler Köyü'ne daha rahatça girerim, değil mi? <laughs>
Ve bu ödül hayatın inişli çıkışlı yanlarında yanımda olabilecek bir şey olmalı. Ee, yaşlandığım zaman ona bakabileceğim ve anılarımı... Au! Aa tanrım, bu da nereden geldi? Aa, kimin umurunda?
Bu harika bir altın şirin ödülü olur. La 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 la. Ah, bu çok heyecan verici. Ha, yarın gece beni galip seçecekler ve benim olacaksın. Tamamen benim.
Tabii şirinler de benim olacaklar. Tamamen benim.
Ben seni güvenli bir yere saklayacağım. Böylece bu diğer şirinlere güzel bir sürpriz olacak.
Aa, gerçekten sürpriz olacak. O kadar şaşıracaklar ki o anın tadını bile çıkaramayacaklar.
Ne zaman başlayacak? Saatlerdir bekliyoruz daha. Sıkıldım artık. Bir türlü başlamadı canım, artık başlasın.
Giyinmekten nefret ediyorum. En kötü giyinenler listeme ilk kimin yazılacağını çok merak ediyorum doğrusu.
İyi akşamlar Somurtkan Şirin.
Acaba ikinci kim olacak?
Ah, tanrım, tembel Şirin, Altın Şirin ödülü yarışmasına vaktinde yetişmek istiyorsak acele etmeliyiz.
Neden koşuyoruz? Yürüyebiliriz. Yürüdüğüm zaman oturmak isterim. Oturduğumda da yatmak isterim. Yattığımda da uyumak. Çünkü uyumayı çok seviyorum.
Ha, çok büyük, ne kadar büyük, ne makine ama. <laughs> Vay canına, harika.
Bu düzenbazlık işi makinemi mahvetti.
Ve çiçeklerimi.
Ve şapkamı.
Ve resmimi. Ama bu ödülü kazandığımda buna değecektir.
Benim ödülüm.
Benim ödülüm.
Benim ödülüm.
En iyi olan Altın Şirin ödülünü kazansın. Hey!
Sessizlik lütfen! Sessizlik!
Aa, Altın Şirin ödülünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Kimin kazanacağını görmek için sabırsızlanıyorum.
Lütfen dikkat! Lütfen dikkat! Lütfen dikkat! Dikkat dedim!
Sizden tek bir şey istiyorum. Sessizlik. Böylece Altın Şirin ödülünü kazanabileceğim.
Yeterince dinledik müzisyen Şirin.
Aferin müzisyen Şirin.
Ehe. Dediğim gibi oy kullanma vakti geldi.
Hey!
Bu kutuda hepinizin merakla beklediği ödül var. Altın Şirin ödülü. Evet, bakalım kimin olacak?
Ha, Tanrım, ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Görmeniz için ben de sabırsızlanıyorum.
Pekala Şirinler, yarışmacılara son kez bakın. Ve seçtiğiniz Şirin'e oyunuzu verin.
Ha, kime versek acaba? Ben ben ben, ben kazanmam lazım.
Ve artık oyları atma vakti geldi. En iyi olan Şirin kazansın. Ve o Şirin ben olacağım. <laughs>
Ben.
Ben. Hayır ben kazanacağım.
Hayır, ben, ben.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Evet dostlarım, bütün oylar kullanıldı. Onları evinde saysam daha iyi olur. Böylece kendimi açılış konuşmam için de hazırlayabilirim. Oh. Ee, öbür taraftan e, oyları burada saymak e, sanırım daha az acı verici olacak. <laughs> Bir oy! Gözlüklü Şirin'e!
Hey!
<laughs> Bunu mümkün kıldığınız için bütün küçük zavallı şirinlere teşekkür etmek istiyorum.
Saymaya devam et gözlüklü şirin.
Ama benim birinci seçildiğim apaçık ortadayken devam etmek niye?
Sen devam et, devam et.
Ee, pekala pekala. Bir oy! Ressam şiirine.
Hey! Oh, mersi, mersi. Çok duygulandım. <laughs>
Bir oy! Aşçı şirine!
Hey!
Bunun üstüne yerim.
Bir oy! Müzisyen şirine!
Büyücüler ve şeytanlar, vampirler ve ölüler, dokuz yüzüncü geleneksel Bayan Karanlık Çağlar Güzellik Yarışması'na hoş geldiniz. Birazdan en yaşlı ve çirkin büyücüyü seçeceğiz. Yani en güzel demek istedim. <laughs>
Hagate'nin her zamanki gibi geciktiğini görüyorum. Ne dersin buna?
Ay umarım hiçbir zaman gelmez. Her zaman gösteriyi mahvediyor çünkü hayatım.
Her sene yazdığı o aptal şarkılarını söylüyor ya da o saçma domuz taklidini yapıyor. Komik olduğunu sanıyor ama hiç de komik değil. <laughs>
Ee, kötü haber veren şirin olmaktan nefret ediyorum ama öyle görünüyor ki herkes, yani herkes kendine oy vermiş. Tam doksan sekiz tane oyumuz var.
Oylardan nefret ediyorum.
Herkes kendine mi oy vermiş yani?
Ben bile buna çok şaşırdım.
Ama doksan dokuz şirin var. Ama sadece doksan sekiz oy var. Bunun hiçbir anlamı yok.
Ee, tanrım korkarım hepsi benim hatam.
Oy vermedin mi?
Ee, sadece bir türlü karar veremedim.
Ya neden baştan söylemedin?
E, sana yardımcı
yapabilir miyim?
Evet.
İmzalanmış bir kitapla ne dersin eski dostum he?
Eski dostum.
Eski dostum.
Eğer gerçekten olduğunu düşündüğüm kadar zekiysen Sakar Şirin benim çilek toplayıcıma
Ha, sahi mi?
Hayır hayır hayır, pastama oy vereceksin, çok lezzetlidir.
Ha, evet e, belli oluyor.
Aa, o pasta işe yaramaz. Bana oy verirsen buna sahip olabilirsin.
Ha, sahi mi? Tanrım sağ ol.
Bu bir sürpriz.
Hayır olamaz.
Pastamı mahvettin.
Aa, nasıl olsa yarışmayı asla kazanamazdın.
Bana oy verecek misin yoksa vermeyecek misin? Çabuk söyle.
Ee, şey ben...
Hayır hayır, bana oy verecek.
Hayır bana.
Hayır bana.
Bana. Bana oy ver. Bana oy vereceksin. Hayır bana.
E, durun durun özür dilerim ama arkadaşlarının arasında seçim yapamam, bu mümkün değil.
Demek ki hala çıkmazdayız.
Belki sen öylesindir ha.
<laughs> E, bunun yerine bu yarışmayı düzenleyen kişi oy verse çok daha iyi olur. Ve yarışmayı da ben düzenlediğime göre kendime oy veriyorum. Bu da demektir ki ben gözlüklü Şirin yarışmayı kazandım.
Ha, olur mu?
Senin adına çok sevindim.
Ve şimdi de sırada büyük ödülü verme vakti. Kendimi Altın Şirin ödülüyle ödüllendiriyorum.
Ve seni ilk kutlayacak kişi ben olmak istiyorum.
Canınızı kurtarın.
İmdat!
Kafamdan in aptal yaratık. Ne olduğumu sanıyorsun, kuş yuvası mı? Aa! Agatha teyzenize gelin küçük dostlarım.
İmdat! İmdat!
Sonuna dek süreceğim.
İmdat!
Gel bakayım, gel. Sen de gel.
İmdat! İmdat!
Aa, barış ve huzur dolu Şirinler Köyü'ne dönmek her zaman çok güzeldi.
İmdat!
Ay bu da ne? Bu da ne?
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Oh tanrım, bu bana ömrüm boyunca yeter. Çok mutluyum, çok. Oh. <laughs> Artık cildim kurumayacak demektir.
Acele et Tüylü, o büyücüyü takip et.
Ah, benden daha mutlusu yok. <laughs> Ah tanrım, zaman ilerliyor. Ne yapacağım ben şimdi? Oysa hemen işe başlamalıydım. Hmm, grubun en yakışıklısıyla başlasam hiç fena olmaz. Aa, sen benim işime yararsın.
Elveda dostlarım.
Elvedadan nefret ediyorum.
Şimdi bir bakalım. Altı kere yanaklara sürülecek, yedi kere buruna, beş kere dirseklere ve iki kere de ayaklara. Hmm.
Aa, yoksa yanlış tarafa mı sürüyorum?
Böyle de diyebilirsin.
Ah, çok üzgünüm küçük yaratık. Aa, çok güzel, çok güzel. Yakında kuru cildim eskisi kadar güzel olacak. Ben de güzel bir kadın olacağım. <laughs>
Cildin mi? Hayır, hayır, hayır.
E şimdi ne oldu peki?
O eski formülü kullanıyorsun değil mi? Onun üstünden yıllar geçti.
Ah yapma.
İnan bana, iş güzelliğe gelince her şeyi bilirim. Bu konuda bir uzmanımdır.
Aa, sahi mi? E peki ne öneriyorsun?
Çamur.
Çamur mu?
Çamur banyosu.
Ama ben bu sene çamur banyomu yaptım.
İnan bana neden bahsettiğimi biliyorum. Eğer istediğin yumuşak ciltse sihirli bir çamur banyosundan daha iyi bir şey yoktur. Şirin yağından çok daha iyidir.
İyi ama çamurdan hiçbir zaman hoşlanmadım ben.
Hogata, Süslü Şirin kesinlikle haklı. Kuru bir cildi güzelleştirmek için çamur banyosundan iyisi yoktur.
Bütün bunlar senin hatan.
İşte neredeyse bitti, evet.
Hmm. Hmm.
Mükemmel. Harika.
E bari işe yarasa.
Matmazel Hogata, sana söz veriyoruz. Seninle işimiz bittiğinde bu dünyada senden daha güzel yüzlü biri olmayacaktır, tamam? <laughs>
Daha çok var mı Şirin Baba?
Çok fazla değil.
Gerçekten daha çok var mı Şirin Baba?
Çok fazla değil.
Daha çok var mı Şirin Baba?
Evet, var!
Ay çıkarın beni buradan. Burnum kaşınıyor.
Kaşındığına eminim.
Kaşınmazsa işe yaramıyor demektir. İnan bana harika görünüyorsun.
Alsın siz gene de çıkarın beni. Ben ben kuru ciltli olmayı tercih ederim. Çıkarın beni, bir daha köyünüzün yakınlarında bile sesimi duymayacaksınız. Söz veriyorum.
Ve biz o sözü tuttuğunu göreceğiz.
Başardım Azman, başardım, başardım. Bu kötülük iksirini mükemmelleştirmek için yıllarca çalıştım ve nihayet bitirdim işte. <laughs> Oh, hayatım boyunca bu kadar mutlu olmamıştım. Bu anı hiçbir şey, hiçbir şey bozamaz Azmancığım, hiçbir şey bozamaz. Biraz sonra her şey hazır olacak. İşte kötülük iksirim.
Ay! Aa!
Evet, işte hazır duruma geldi. Azmancığım geldi.
Anlıyor musun Şirin Baba? Hepimiz Altın Şirin ödülü için yarışıyorduk.
Altın Şirin ödülü mü? Bu da neyin nesi?
Aramızdaki en yetenekli Şirin'i seçmek için bir oylama yapmaya karar vermiştik Şirin Baba.
Ve çıkan kargaşa yüzünden ortalığı toparlamak zorundayım.
Ama bu hayatımda duyduğum en saçma şey. Sizin bütün yetenekleriniz aynı değerdedir. Asla asla kıyaslanamazlar. Bu aptalca yarışmayı ilk kim düşündü bakayım?
Gözlüklü Şirin düşündü.
Şey, aslında Şirinlerin beni onurlandırmayı çok istediklerini hissettim ve doğal olarak bunun en iyi yol olacağını düşündüm. <laughs> Her zaman dediğim gibi düzenbazlık yapmalısınız. Sanırım bazıları düzenbazlık yapmayı hiç sevmiyor.